Dünya beni bul. Beni bul dünya. Aa, buldum.
Abla nerede? İnci Sare nerede? Nerede İnci Sare? <laughs>
Buluyor. Nerede? Nasıl çıkacağız?
Hadi bakalım. Kaldınız orada.
Yok.
Dünya. Hadi hadi. Hadi. Dünya ablan nerede? Abla yok bakalım. Nerede abla?
Ben seni kaçacağım.
Ablan nerede Dünya? Nereye gitti İnci Sare? Yok. Yok. Aa. Nerede abla? Hadi gel bulalım gel. Bak bak. İnci Sare neredesin? İnci Sare. İnci Sare. Bak bir bak neredesin? İnci Sare yok Dünya gel. Dünya gel, İnci Sare yok. Nerede İnci Sare Dünya? Aa.
Kaçma! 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 Hayır, yatağa çıkma.
<laughs>
Arkadaşlar dünya yeni yatağa çıkıyor. Sakın çıkma yatağa. Yatakta saklanıyor. Birisi beni bulsun yatakta. Görüyor musunuz beni?
Hayır hiç görünmüyorsun Dünya.
<laughs>
Düşeceksin.
Dünyayla buradan saklambaç oynuyor. Arkadaşlar biraz in. Dur ineyim. İneyim düşerim. Oy.
Dünya gel ablanın yanına.
Arkadaşlar iyi İnce bu. İnci Sare ile Dünya saklambaç oyununa döndü.
Evet bence de.
Bakın nereye saklanayım.
Dünya ablan yok.
Yastığın da arkasındayım.
Nerede ablan Dünya?
Burada nerede ablanın? Arkadaşlar nasıl bulacağım?
<laughs>
Anne diyelim ki bulamadım.
Aa! Nerede? Nerede ablan?
Daha güzel bir yer.
Aa, ablası gitmiş. Nereye gitti ablan? İşte burada. Ablası yok. Dünya. Nerede İnci Sare? Aa. <laughs> C E.
Kapıyı kapattım. Burada yer bulamazsa salona gideceğim.
Mecbur.
Arkadaşlar bakın ben.
Dünya İnci Sare yok. <laughs> Nerede ablan? Ablası yok. <laughs>
Dayanamadım. Düş, düş, düş. Tosun Paşa. Tosun Paşa. Deliyorum, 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 deliyorum. Bu fasulyeleri, bu bezelyeleri, parmakları bezelyeleri yiyeceğim fasulye. Bu bezelyeleri yiyelim. Bezelyemiz var ama ben bu bezelyeleri yiyeceğim. <laughs> Bezelyeleri elime bastım. Bezelyeli bebek, bezelyeli. Çözmüyor. Geldim, geldim. Nereye saklansam? Saklanacak yer kalmadı.
Allah. Bence çok zor bir yere giriyorsun. Oradan seni bulamaz. Geçemez oraya. Senin de ayakların acır.
Oturuyorum.
Aa, oyuncak kutusunun üstüne mi oturdun?
Evet.
Dünya, aban yok.
Yani buradayım.
<laughs> Aban yok, hiç gözükmüyor.
<laughs> Ben buradayım.
Aa.
Çok eğlenceli. Yorulmuş evi yerken şip şap şap. Burnu uzun lili, saçları rüzgar.
Kaşları keman gıy gıy. Karnı davul güm güm. Bize güller ha ha ha. Ceviz adam gitti. Vah vah vah.
<laughs> Dünya alkış ablana.
Bitti. Şimdi ceviz adam kurbağa adam diyeceğim.
Hadi bakalım kurbağa adam.
Kurbağa adam şip şap şop. Ay dünya adam olsun ya. Dünya bak. Dünya adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Saçları rüzgar. Ay. Saçları keman gıy gıy gıy. Karnı davul güm güm güm. Bize güler ha ha ha. Dünya adam gitti. Vah vah vah.
Dünya adam diyor abla ya.
Vah vah vah.
<laughs>
Vah vah vah. Vah vah. Ay, ay. Ah, ben dünya ne yapıyorsun?
Hıçkırık tuttu dünyayı.
Da da da.
Vah vah vah. Yap sen de yap.
Tam kurbağa.
Vah vah vah.
Ay ay yapıyor. Ay şöyle yapıyor. Böyle yapmıyor.
Vah vah vah. Hıçkırık. <laughs>
Oy. Arkadaşlar bak ne yapacağım. Bak.
Spor zamanı. Yok.
Dünyanın kafasına ayağım gelmesin de.
Bayıldım. Keyifçi bebeğim.
Oo.
Dünya.
O benim
İnci Sare.
He.
Kalkmayı düşünmüyor musun? Orada yatacak mısın?
Hayır.
De de de. Dünya o top senden büyük dünya.
Kocaman top. Biraz zıplayabilir miyim? Aa, ısırıyor, ısırıyor, ısırıyor topu.
<laughs>
İki tanesi var. Yiyor. Yiyor bazen. Ay tatlılar lıkır lıkır ya. Yemek yemez kim bakalım? Yürüyor. Yürüyor yemek yemiyor. Kale gördüm. Kale gördüm. Havalandım. Şaka gibi şaka gibi. Aa, ay, ay, ben düşeceğim. Zıp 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 zıp. Ay yoruldum. Arkadaşlar şimdi size dünyanın en sevdiği ama en sevdiği oyunu yapıyorum. Dünya, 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 dünya. Aa, ay dünya.
<laughs> Dünya. Dünya oynamak istemedi galiba İnci Sare şu an.
Arkadaşlar şöyle yapıyor. Elif'le gösterebilir miyim?
Evet.
Şöyle alır, alıyoruz dünyayı. A, B, A, B. A, H, A,
Hı.
A.
O neydi İnci Sare dünyanın en sevdiği oyun değil mi?
Evet.
Ne yapıyor? Aa, aa.
Ay, Elif'in üstünden geçiyor.
<laughs> Dünya.
Elif'in bacağı kırıldı galiba.
Allah korusun.
Ne? Elif'in bacağı kırılmış. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dünya şurada çıldırıyor. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz ama çok. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.